Selam dostlarım. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Game Store Simulator'ın üçüncü bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar en son hırsız bizim ee, koyduğum oyunlara göz, göz dikmişti ve arkadaşlar oradan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım bu bölümde başımıza neler gelecek arkadaşlar. Az önce bir video çektim, deneme amaçlı video çektim. Bu arada arkadaşlar ee, açıklamada önemli değişiklikler olacak arkadaşlar. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Evet, en son e, burada kalmışık. Yani burada kalmıştık biliyorsunuz. E, buradan devam ediyoruz. Evet, müşterinin gelmesini bekleyelim. Evet, hadi bakalım. Evet, müşteri geliyor. Evet, müşteri gelmeye başladı. Şöyle yapalım da. Evet, müşteri bir tane oyunu beğendi. Bakalım ne istiyorsun? Macera. Tamam, dört yüz yirmi iki dolar cepte şu anda arkadaşlar. Oo, bugün müşteriler artıyor.
Aha.
Wow. Güzel. Diyecektim, evet, iki bir tane müşteri aynı oyunları birden aldılar. Vay anasını. Hemen şöyle yapalım. Bir taşla iki kuş vururum ben. Hadi bakayım. Eyvah. Ulan hırsız, yine mi?
Hmm.
Yine mi sen? Allah'ım ya Rabbim ya. Evet, dört yüz altmış dolar cepte şu anda. Görüşürüz ahbap. Şimdi yüz yirmi dokuz X P'miz var. Devam edelim.
Hmm. Aha.
Wow, iki tane müşteri art arda. Wow. Hadi abi, bir müşteri daha gelsin. Hadi be. Ver. beş yüz on beş dolarımız var şu anda arkadaşlar. Hemen temizleyelim. Lan ne oldu orada? Harbiden ne oldu öyle? Evet, hadi bakalım, bir müşteri daha var. Bu arada sırada arkadaşlar yan ekrana bakıp da bakıp duruyorum. Kusura bakmayın.
Şimdi şuradan yetenek ağacı. Şuradan ne yapalım? yüz otuz beş X P araç benzini kutu taşıma limitini arttırır diyor. Oyun limitini arttır yüz yirmi. Neyse yaparız. Sıkıntı yok. Tamam. Bana soru sorma. Gerizekalı. <laughs> Ay.
Aha.
He, bir müşteri daha, beş yüz otuz beş dolarımız var. Şimdi şöyle bir haritaya bakalım. Ee, Hector mağazası. Tamam, bundan sonra bakarız. Görüşürüz ahbap. beş yüz elli dört dolar cepte şu anda. Ya yani bugün iyi bir şey yaptık.
Aha.
Bugün iyi bir satış yapıyoruz şu anda arkadaşlar. yirmi iki güzel. Şöyle yapalım.
Hmm.
Orsuz gelmesin. Aha geliyor. Orsuz gelmesin dedim. Dur sen çekil kardeş. Ulan sizin yüzünüzden hırsızla şeye vurdum, müşteriye vurdum ya. beş yüz doksan dört dolar cepte, güzel. <laughs> Çok pahalı. <laughs> Çok pahalı ne arkadaş. Evet arkadaşlar, tek ekran kartla, tek ekran kartlı bilgisayardan ve tabii ki iyi bir işlemciden arkadaşlar video çekmek de hoş olmuyor. Evet hadi bakalım.
Hmm.
Evet bir tane daha müşterimiz geldi. Şimdi şunu bir kapatalım. Hayırdır kardeş? Sen deliysen ben senden daha deliyim. Hadi bakayım. Şimdi ee, hırsız gelmeden bir bakalım son, son şeye bakalım. Hırsız gelecek mi gelmeyecek mi hemen bir bakalım.
Şimdi Hector'un ma oyun mağazası buraymış. Hadi gidelim oraya. Bu sefer yürüyerek gideceğim. Yine de bakalım da hırsız gelmesin. Zaten şurası ya. Arabayla gitmeye gerek yok. Zaten şurası. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Arabayla değil yürüyerek gitsem daha hızlı varırmışım. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Şimdi aga. Bir tane daha raf alalım. Agacım selamun aleyküm. Şimdi bana ee, bana ee, şöyle yirmi tane bulmaca, şuradan yirmi tane inşa, şuradan da ee, şuradan da on beş tane de platform alayım senden. Tamam mı? Bir tane rafa, e, rafa gerek yok aslında. E, ödeyelim. Tamam. Kardeş kolay gelsin. E, en son buradan gelmiştik. Evet, şunu da yerleştirelim, ondan sonra videomuzu bitirelim. Şimdi e, ben en son nereden gelmiştim? Bir dakika. E, en son ben buradan gelmiştim galiba. Şuradan mı geldim ben ya? Dur bakayım. Evet, en son buradan gelmiştim, doğru. Şimdi hatırladım, evet. Şuradan gelmiş. Tamam, şimdilik. Ee, ne kadarlık oyunlarımız kaldı? Şurada ne kadar oyunumuz var? iki, e, üç, altı, yedi, sekiz, dokuz tane oyunumuz kaldı arkadaşlar. Ee, şimdi hemen şöyle ee, şuna Ee, buna Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ufak bir e, şey yapmışım. Ee, oradan devam ediyoruz. Neyse. Ee, oyunumuzu kurduk arkadaşlar. Yine buradan devam edeceğiz. Videomuzu beğenseniz arkadaşlar yorumlar ve kanalıma abone olup bir açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.